Vay esnafım benim be güzel kardeşim. Ne haber, nasılsın?
Vay kral Emre abim hoş geldin.
Şuradan bana bir sigara versene ya.
Abi be sigara vereyim vereyim de. Bu ne be abi? Ya burada mahallenin esnafı varken gitmişsin ha başka yerden yağ almışsın abi. Sanki başka yerlerde bedava mı abi be? He ayıp değil mi abi?
Ya yok be kardeşim ya. Sabah uyandım, hanımın elinde bir tane broşür. Çarşıdaki markette indirim var, git oradan yağ al. Ya sanki buradaki marketlerde yok be kardeşim. on liralık indirim için beni çarşıya gönderdi. Sabahın sıcağından beri var ya çarşılardayım. Ben de oradan geçerken sana dedim bir sigara alayım, kardeşimi göreyim, evime gideyim ya. Yoksa biliyorsun biz başka bir yerden alışveriş yapmayız.
Peki kaça aldın ki abi ya?
yüz doksan lira.
Ana! Abi ya bende iki yüz lira. Sen şimdi beni on lira için bıraktın. Buradan bu hava sıcakta bindin otobüse abi. Çıktın çarşıya. sekiz lira otobüse para verdin. Aldın yüz doksan liraya. Geldin sana yüz doksan sekiz. E dönüşte de abi otobüse geldin. Bir sekiz lira daha koy abi. E sana, sana yağ geldi abi iki yüz altı lira. Ya nasıl ucuz abi? Nasıl bir kampanya abi? Yapma Emre abi, sen akıllı başlı bir adamsın be.
Vallahi doğru diyorsun Eko ya. Sabah sabah karı benim başımın etini yedi abi, düşünemedim ki. Benim de beynim yandı ya. Ulan gittik bir de yüz doksan liralık ya iki yüz altı liraya mal ettik ya. İyi mi böyle ya? Ulan bizim burada mahallemizde esnafı varken sana da yanlış yaptık kardeşim ya. Lan yeri geliyor paramız olmuyor, borç veriyorsun. Yeri geliyor kargomuz geliyor, evde olmuyoruz. Sen kargomuzu alıyorsun. Lan yeri geliyor veresiye istiyoruz, veriyorsun kardeşim. Ama ben ne yapacağımı biliyorum Eko. Sen dur bak, sen dur.
Emre abi nereye gidiyorsun ya? Bak şimdi öfkelisin abi, gideceksin şimdi hanımın kalbine kıracaksın. Değmez abi on yirmi lira için ya. Boş ver abi.
Yok yok sıkıntı yok Eko kardeşim. Ben biliyorum hatamı. Ben bunu bir telafi edeyim geleyim. Sen rahat ol ya. Hiçbir şey olmayacak.
Kötü ettik herhalde ya. İnşallah yenge kızmaz, bağırmaz, çağırmaz da evin huzuru kaçmasa, bereketi kaçmasa bari. Araları bozulmasa bari benim yüzümden. Neyse, hayırlısı.
Eko kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi, hoş geldin. Maşallah yüzün gülüyor abi.
Sen şu yağların fiyatını söyle bakayım ne kadar?
Yağ mı? Abi bir yağ var, kırlangıç var, iki yüz lira abi bizde. Ama abi sen zaten yağ aldın ya. Ne gerek var şimdi ikinci yağ?
Eko ne yaptım biliyor musun? Ben gittim o yağı iade ettim kardeşim. Orada yüz doksan lira. E otobüste gidip geliyorum. iki yüz altı lira yapıyor kardeşim. Ben de dedim ki hem esnafımdan alayım hem esnafımı satmamış olayım. E senden iki yüz liraya alacağım. Oradan da altı lira daha uygun almış olacağım. Ulan yine çok zekiyim ha.
Vallahi çok zeki adamsın Emre abi ha. Yemin ediyorum var ya, mühendis olacak adamsın ha. Mimar olacak adamsın. Matematik öğretmeni yapacak adamsın ya. O değil de abi sen çarşıya hızlıca gittin geldin. Ne yaptın? Koşarak mı gittin geldin abi?
Manyak mısın Ekom, ne koşması ya? Bu sıcağı görmüyor mu kardeşim? Yine otobüste gidip geldim hızlıca. Sırf sen bekleme diye.
Otobüsle mi? E abi giderken otobüse sekiz lira verdin. Yağı bıraktın. Geri gelirken geri otobüse bindin. Gene sekiz lira ödedin abi. Şimdi geldin benden iki yüz lira da yağ aldın.
Yani senin matematik iyi değil bence abi, vazgeçtim ben.
Ana lan doğru söylüyorsun. E şimdi bana daha pahalıya geldi Eko bu ya. E ben bir sürü otobüse de para verdim. E bende yüz elli lira kalmış ya. Eko üstünü sana zahmet yaz bana ya. Başka param kalmadı kardeşim. Hadi kolay gelsin.
Ulan adam ne güzel sigara almaya geldi. Boş boğaz. Yok abi ya nereden aldın? Sana ne oğlum, sana ne ya? Sigara almadı, bir de veresiye yazdırdı. Neyse.